Merhaba, will gelecek zaman belirten bir kalıptır. Yani ecek, acak anlamı katar cümleye. Will ile soru cümlesi oluştururken will cümle başına yazılır. Soru ve cevaplarımızı ekleyelim. 1. Will you visit her? Onu ziyaret edecek misin? Yes, I will. Evet, edeceğim şeklinde. İkinci cümlemiz Will he come to the school tomorrow? O yarın okula gelecek mi? Gelmeyecekse no, he won't diyoruz. Üçüncü cümlemiz Will your brother watch the match? Erkek kardeşin maçı izleyecek mi? Yes, he will. O izleyecek anlamında. Dördüncü cümlemiz Will they ask any question? Onlar hiç soru soracak mı? Cevabı da no, they won't şeklinde, soru sormayacaklar anlamında. Beşinci cümlemiz Will we go to the museum tomorrow? Biz yarın müzeye gidecek miyiz? Yes, we will. Gideceğiz anlamında. Altıncı cümlemiz Will she study for the exam? O sınav için çalışacak mı? Yes, she will. Evet, çalışacak. Yedinci cümlemiz ise Will you help me with my homework? Ödevlerimde bana yardım edecek misin? Yes, I will. Yardım edeceğim anlamında. Sekizinci cümlemiz Will Ali and Ece drink tea? Ali ve Ece çay içecek mi? No, they won't. Onlar içmeyecek anlamında. Dokuzuncu cümlemiz Will your father buy a phone for you? Baban sana bir telefon alacak mı? Şeklinde. Cevabı ise no, he won't. Hayır, almayacak anlamında. 10. ve son cümlemiz ise Will your mother make a cake for us? Annen bizim için kek yapacak mı? Yes, she will. Evet, yapacak anlamında. Bu tür İngilizce içerikler için kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler.